Daha fazlasının ve daha hızlının amansız peşinde koşarken hayatın derin güzelliğinden ve derinliğinden ne kadar feda ettiğimiz şaşırtıcı. Stoacılar dolu dolu yaşamak için kişinin yalnızca yaşamın zorluklarına katlanmakla kalmayıp aynı zamanda onlara değer vermesi gerektiğine inanırlar. Her engel bir öğretmendir, her an ise yaşama sanatında bir derstir. Bu felsefe, stoacılık, yüz buruşturarak duyguları bastırmak ya da zorluklara katlanmakla ilgili değil, kabullenmede özgürlük ve basitlik güç bulmakla ilgilidir. Bugün stoacılığın modern yavaş yavaş yaşam hareketiyle nasıl kesiştiğini açığa çıkarmak için stoacılığın kalbinin derinliklerine iniyoruz. Bu yol yalnızca huzur ve memnuniyet değil, aynı zamanda zengin, derinden bağlantılı bir yaşam vaat ediyor. Günlük işlerinizin temposundan bunalmış hissediyorsanız buralardan ayrılmayın. Kadim bilgeliğin nasıl sadece tecelli değil, aynı zamanda dünyanızı görmeniz için dönüştürücü yeni bir yol sunabileceğini keşfedeceğiz. Bu kadim ilkelerin modern yaşamın kaosunu nasıl bir huzur kaynağına dönüştürebileceğini merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Burada yaptığımızı takdir ediyorsanız sizden isteyeceğim basit bir ücretsiz bir iyilik, abone ol butonuna basmanızdır. Ayrıca bugünkü tartışmamızın tüm ayrıntılarını ve faydalarını görmek için videonun hiçbir bölümünü atlamadığınızdan emin olun. Güne başladığımızda ne sıklıkla bir an bile duraksamadan görev fırtınasının içine atlıyoruz. Stoacılık bize yaşam kalitemizi önemli ölçüde etkileyebilecek farklı bir yaklaşım öğretiyor. Önemli olan sadece günü atlatmak değil, aynı zamanda eylemlerimizi daha derin değerlerimize uyumlu hale getiren günlük uygulamaları benimseyerek günü başarıyla atlatmaktır. Stoacıların sabah ve akşam derinlemesine düşünme konusunda güçlü bir pratiği vardı. Bu anlar yalnızca kişinin düşüncelerini, eylemlerini ve günün olaylarını düşünmeye adanmıştı. Bunlar sadece bir fincan kahve eşliğinde boş düşünceler değil, neyi iyi yaptığımız, nerede hata yaptığımızı ve nasıl gelişebileceğimizi düşünmemizi isteyen yapılandırılmış düşüncelerdir. Bu stoacıların premeditatio malorum dediği zorlukları önceden tahmin ettiğiniz ve yanıtlarınızı zihinsel olarak prova ettiğiniz sabahları niyet belirlemekle ilgilidir. Bu olumsuzluğu teşvik etmez ancak sizi günün zorluklarıyla sakin ve onurlu bir şekilde yüzleşmeye hazırlar. Akşam düşünce odağı incelemeye kaydırır, neler iyi gitti, ne olmadı, yarın için nasıl kendimizi geliştirebiliriz? Strese veya beklenmedik olaylara nasıl tepki verdim? Değerlerime sadık mıyım? Bu uygulama öz eleştiriyle ilgili değil, kişisel gelişimi ve öğrenmeyi teşvik eden yapıcı bir öz diyaloğu teşvik etmekle ilgilidir. Bu düşünceler daha net bir amaç duygusu geliştirmemize ve gerçekten önemli olan şeylere öncelik vermemize yardımcı olarak gereksiz stresi ve dikkat dağıtıcı şeyleri azaltır. Bu stoacı uygulamaları günlük yaşama dahil etmek çok büyük değişiklik gerektirmez. Küçük, tutarlı eylemlerle başlar. Belki de her sabah o gün için niyetlerinizi belirlemek için 5 dakika sessiz zaman harcamak ya da her gece birkaç dakikanızı öğrendikleriniz ve nasıl büyüdüğünüz hakkındaki düşüncelerinizi not etmek için ayırmaktır.
Zamanla bu anlar hem stoacılığın hem de yavaş yaşamın temel ilkesi olan bilinçli ve düşünceli yaşamanın temelini oluşturur. Stoacı uygulamaları rutinimize entegre ederek günlük eylemlerimizi daha geniş yaşam felsefelerimizle uyumlu hale getiriyoruz. Sadece hareket etmemizi değil, gerçekten yaşamamızı da sağlıyoruz. Her gün yalnızca çevremizdeki dünyaya tepki vermediğimiz, aynı zamanda deneyimlerimizi niyet ve bilgelikte aktif olarak şekillendirdiğimiz daha dikkatli ve tatmin edici bir hayata doğru bir adım haline geliyor. Bu yaklaşım sadece stresimizi azaltmakla kalmıyor, aynı zamanda varoluşumuzu zenginleştiriyor. Bizi stoacılığın ve yavaş yaşamanın vaat ettiği dingin yaşama yaklaştırıyor. İçinde yaşadığımız hareketli dünyada sadelik kavramı gücümüzün yetmediği bir lüks gibi görünebilir. Bu estetik minimalizm ya da maddi zenginlikten kaçınmakla ilgili değil, gereksiz olana bağımlılığı azaltarak ve gerçekten önemli olana odaklanarak daha zengin, daha tatmin edici bir yaşam aramakla ilgilidir. Stoacı sadelik, ihtiyaçlarımız ve isteklerimiz arasındaki farkı anlamak ve yaşamlarımızı temel değerlerimizle uyumlu hale getirmekle ilgilidir. Stoacılar bize kendimize şu soruyu sormayı öğretiyor. Bu benim hayatımda bir amaca hizmet ediyor mu? Değerlerime uygun mu? Mutluluğum ve refahım için bu gerekli mi? Gereksizleri atarak hem asıl olana yer açıyoruz, hem de zihnimizi maddi arzuların karmaşasından kurtarıp iç huzurun ve mutluluğun yolunu açıyoruz. Stoacı sadelik uygulaması yaşam alanınızı düzenlemek, taahhütlerinizi yeniden değerlendirmek veya günlük rutinlerinizi basitleştirmek gibi küçük, kasıtlı seçimlerle başlar. Her basitleştirme eylemi daha az dikkatli dağılmış ve daha bilinçli bir hayata doğru atılmış bir adımdır. Bu basitlik kişisel gelişime daha fazla, maddi kazanca daha az odaklanmamızı sağlar. Bize sahip olduklarımızla yetinmeyi öğretir ve çoğu zaman tatminsizliğe yol açan, bitmek bilmeyen daha fazlasının peşinde koşmayı azaltır. Üstelik stoacılık sadece yalnızca kişisel dinginlikle ilgili değildir. Modern yaşamın kaosuna pratik bir yanıttır. Tüketici kültürünün baskılarına ve sürekli ilgimize duyulan talebe karşı dayanıklılık oluşturmaya yardımcı olur. Sadeliği seçerek zamanımız ve önceliklerimiz üzerinde kontrolü yeniden kazanırız ve dışsal talepler yerine en derin inançlarımızın yönlendirdiği bir hayata öncülük ederiz. Stoacı sadeliği hayatınıza dahil etmek yalnızca huzuru değil, etrafınızdaki dünyayla derin bir bağ kurmayı da teşvik eden dönüştürücü bir süreçtir. Memnuniyeti bolluk içinde değil, uğraşlarınızın anlamlılığında bulmanızı sağlar. Basitleştirdikçe hayatlarımızı geliştirir ve daha düşünceli, düşünceli bir dünyada katkı bulunuruz.
Bu yaşama yaklaşımı yalnızca yavaş bir hayatın tadını çıkarmakla ilgili değildir. Kim olduğumuzu ve neye inandığımızı gerçekten yansıtan bir hayat yaratmaya ilgilidir. Kader sevgisi anlamına gelen Latince bir ifade olan amor fati, bizi hayatın önümüze çıkardığı her şeyi teslimiyetle değil, coşkuyla kabul etmeye ve kucaklamaya davet eden stoacı bir felsefeyi bünyesinde barındırıyor. Acı ve kayıplar da dahil olmak üzere olup biten her şeyi sadece gerekli değil, aynı zamanda yaşamlarımız için faydalı olarak görmekle ilgilidir. Bu kavram pasif bir kabulle ilgili değil, yaşamın her alanında aktif bir zevkle ilgilidir. Hayatın öngörülemezliğiyle, olup biten her şeyin hayatınızı zenginleştirebileceği zihniyetiyle yüzleştiğinizi hayal edin. Bu amor fati'dir. Olumlu ya da olumsuz her olayın, varoluşun gerekli ve yararlı dokusunun parçası olduğu fikri, bu felsefe bize her deneyimin değerini görmeye teşvik ederek hayatın kaçınılmaz iniş ve çıkışlarına yaklaşmamızı dönüştürüyor. Stoacılığı düşündüğümüzde çoğu zaman zorluklara şikayet etmeden katlanan sert bir filozofu hayal ederiz. Ancak çoğu zaman gözden kaçırılan önemli bir husus, Stoacıların boş zaman ve dinlenmeye olan takdiridir. Stoacılar sürekli faaliyet veya üretkenliği savunmuyorlardı. Daha ziyade boş zamanı zihnin sağlığı ve erdemin geliştirilmesi için gerekli olarak görüyorlardı. Stoacı anlamda boş zaman, aşırı rahatlama veya eğlenceye düşkünlükle ilgili değildir. Bunun yerine ruhu canlandıran ve zihni keskinleştiren, tatmin edici ve anlamlı faaliyetlere katılmakla ilgilidir. Buradaki fikir, yaşamın taleplerini sadece pasif kesinti değil, aynı zamanda aktif olarak zenginleştirici olan dinlenme dönemleriyle dengelemektir. Stoacılar için boş zaman, hayata çok yönlü ve düşünceli bir yaklaşım sağlayan düşünme, öğrenme ve bağlantı kurma zamanıdır. Stoacı felsefeye göre boş zaman, kişisel gelişimi ve başkalarıyla daha derin bağlantıları teşvik eden faaliyetlerle bulunmayı içerir. Felsefi okumaların, düşünceli yürüyüşlerin veya anlayışımıza ve gelişimimize katkıda bulunan anlamlı konuşmaların zamanıdır. Boş zamanlara ilişkin bu bakış açısı, beden ve ruh arasındaki uyumu sürdürmek, düşünceli ve düşünceli bir yaşamı kolaylaştırmak için gereklidir. Bu tür boş zamanları günlük rutinlerimize dahil ederek modern yaşamı karakterize eden aralıksız meşguliyetten bir adım uzaklaşabiliriz. Durup sadece ne yaptığımızı değil, aynı zamanda bunu neden yaptığımızı da düşünmemizi sağlar. Dinlendirici ve zenginleştirici faaliyetlere öncelik vermek, stoacı, erdemli ve anlamlı bir yaşam sürme hedefine uygun olarak iç benliğimizle ve çevremizdeki dünyayla daha derin bir bağlantı kurmamıza yardımcı olur. Üstelik stoacılık, gerçek boş zamanın huzura, yani kişinin doğayla ve kendi ilkeleriyle uyum içinde yaşadığı için ruhun huzur içinde olduğu bir duruma yol açması gerektiğini öğretir.
Bu huzur zamanımızı refahınıza ve ahlak gelişiminize katkıda bulunacak şekilde harcadığınızı bilmekten gelir. Bu stoacı ilkelere uygun yaşamak için boş zamanın bizim için ne anlama geldiğini yeniden tanımlayarak başlayabiliriz. Bu sadece nicelikle değil, nitelikle ve bizi ruhsal ve entelektüel olarak besleyen faaliyetlerde neşe ve değer bulmakla ilgilidir. İster bir hobi edinmek, ister meditasyon yapmak, ister doğada vakit geçirmek olsun, bu boş zaman anları hayattan bir kaçış değil, onunla derin bir meşguliyettir. Yaşamın zorluklarıyla dayanıklılık ve soğukkanlılıkla yüzleşmek için gerekli dengeyi sağlarlar. Boş zaman ve dinlenmeye ilişkin bu stoacı görüşü benimseyerek yalnızca üretken değil, aynı zamanda dengeli ve derinden tatmin edici bir yaşam geliştiriyoruz. Bu çalışma kapasitemizi arttırır ve tüm varlığımızı zenginleştirir. İyi dinlenmiş bir zihin, iyi bir yaşam anlayışında en güçlü değer olduğu yönündeki stoacı inancı yansıtır. Hızlı görev çözümüne ve anında sonuçlara değer veren bir dünyada sabır kavramı modası geçmiş, hatta bir engel gibi görünebilir. Ancak stoacılık sabrın geliştirilmesine büyük değer verir ve bunu bilge ve tatmin edici bir hayat yaşamak için gerekli görür. Stoacı bakış açısına göre sabır, karakterimizi güçlendiren, hayat anlayışımızı derinleştiren bir erdemdir. Bu sadece pasif bir şekilde beklemekle ilgili değildir. Aynı zamanda aktif dayanıklılığı ve hayatın zorlukları ve gecikmeleri karşısında sakin bir tavır sergilemeyi de içerir. Belirli sonuçların kontrolümüz dışında olduğunu kabul etmeyi ve dürtüsel tepki vermek yerine bu durumlara mantıklı ve ölçülü bir yanıtla yaklaşmayı gerektirir. Sabrın geliştirilmesi, zamanı ve beklentilerimize bakış açımızı değiştirmeyi, hayatın kaçınılmaz iniş ve çıkışlarına karşı daha dayanıklı ve sakin bir yaklaşımı teşvik etmeyi içerir. Anlık zevki ve faydası ne olursa olsun her anın değerini tanımakla ilgilidir. Perspektifteki bu değişim uzun bir kuyrukta beklemek veya gecikmiş bir projeyle uğraşmak gibi görünüşte sinir bozucu durumları derinlemesine düşünme ve kişisel gelişim fırsatlarına dönüştürebilir. Sabrı günlük yaşamlarımıza dahil etmek, aynı zamanda kişinin potansiyel zorlukları veya aksaklıkları görselleştirdiği stoacı bir egzersiz olan premeditatio malorum kavramını benimsemeyi de içerir. Bu uygulama zihni aksaklıklarla hayal kırıklığı ve umutsuzluk yerine sakinlik ve soğukkanlılıkla baş etmeye hazırlar. Zor durumları öngörerek ve zihinsel olarak prova ederek daha az tepkisel ve daha bilinçli bir zihniyet geliştirebiliriz. Dahası sabırla pratik yapmak dayanıklılığı geliştirmemize yardımcı olur. Ne kadar çok sabır gösterirsek öfkemizi ve iç huzurumuzu kaybetmeden hayatın baskılarını o kadar iyi yönetebiliriz. Bu dayanıklılık yalnızca kişisel refahımızı arttırmakla kalmaz, aynı zamanda başkalarıyla olan etkileşimlerimizi de geliştirir. Çünkü sabır ilişkilerde anlayış ve şefkati geliştirir. Sabrınızı hayatınıza entegre etmek için küçük başlayın. Tepki vermeden önce duraklama alıştırması yapın ve kendinize daha düşünülmüş bir yanıt formüle etmek için zaman tanıyın. Sabırsızlığın size pek faydası olmadığı zamanları düşünün ve gelecekte benzer durumlarla daha sakin bir şekilde başa çıktığımızı hayal edin.
Anlık zevki ve faydası ne olursa olsun her anın değerini tanımakla ilgilidir. Perspektifteki bu değişim uzun bir kuyrukta beklemek veya gecikmiş bir projeyle uğraşmak gibi görünüşte sinir bozucu durumları derinlemesine düşünme ve kişisel gelişim fırsatlarına dönüştürebilir. Sabrı günlük yaşamlarımıza dahil etmek, aynı zamanda kişinin potansiyel zorlukları veya aksaklıkları görselleştirdiği stoacı bir egzersiz olan premeditatio malorum kavramını benimsemeyi de içerir. Bu uygulama zihni aksaklıklarla hayal kırıklığı ve umutsuzluk yerine sakinlik ve soğukkanlılıkla baş etmeye hazırlar. Zor durumları öngörerek ve zihinsel olarak prova ederek daha az tepkisel ve daha bilinçli bir zihniyet geliştirebiliriz. Dahası sabırla pratik yapmak dayanıklılığı geliştirmemize yardımcı olur. Ne kadar çok sabır gösterirsek öfkemizi ve iç huzurumuzu kaybetmeden hayatın baskılarını o kadar iyi yönetebiliriz. Bu dayanıklılık yalnızca kişisel refahımızı arttırmakla kalmaz, aynı zamanda başkalarıyla olan etkileşimlerimizi de geliştirir. Çünkü sabır ilişkilerde anlayış ve şefkati geliştirir. Sabrınızı hayatınıza entegre etmek için küçük başlayın. Tepki vermeden önce duraklama alıştırması yapın ve kendinize daha düşünülmüş bir yanıt formüle etmek için zaman tanıyın. Sabırsızlığın size pek faydası olmadığı zamanları düşünün ve gelecekte benzer durumlarla daha sakin bir şekilde başa çıktığımızı hayal edin. Zamanla bu uygulamalar dünyayı nasıl deneyimlediğiniz ve onunla nasıl etkileşim kurduğunuz konusunda derin bir dönüşüme yol açabilir. Sabrı benimsemek, eylemi bastırmak değil, doğru anı ve doğru eylem biçimini seçmektir. Bu nadiren acele eden ancak kendi zamanında ve kendi tarzında ortaya çıkan yaşamın doğal akışını anlamak ve ona uyum sağlamakla ilgilidir. Bunu yaparak sadece çevremizdeki dünyayla daha uyumlu yaşamakla kalmıyoruz. Aynı zamanda daha derin, daha anlamlı bir varoluş geliştiriyoruz. Kontrol edebildiklerimize odaklanmayı ve yapamadıklarımızı serbest bırakmayı vurgulayan bir felsefe olan stoacılık, bize düşüncelerimizi ve duygularımızı şimdiki zamana bağlamayı öğretir. Bu sadece hayatın zevklerinin tadını çıkarmakla ilgili değil, aynı zamanda bilgeliği ve huzuru geliştirecek şekilde mevcut deneyimlerimizle derinlemesine ilgilenmekle de ilgili. Stoacı farkındalık salt gözlemden daha fazlasıdır. Yargılamalardan ve gereksiz düşüncelerden arınmış bir zihinsel durumu korurken ana aktif katılımı içerir. Bu geçmiş pişmanlıkların veya gelecek kaygılarının bizi bunaltmasına izin vermemek, dikkatimizi buraya ve şimdiye odaklamak anlamına gelir. Stoacılar bunu yaparak hayatın zorluklarına açıklıkla ve mantıkla yanıt verme yeteneğimizi önemli ölçüde arttırabileceğimize inanıyorlardı. Bu zihniyeti geliştirmeye yönelik pratik bir stoacı egzersiz, bilinçli olarak yakın çevrenize veya elinizdeki göreve odaklandığınız dikkati kaydırmalıdır. Bu yürürken ayaklarınızın yere değdiği hissine ve meditasyon sırasında nefesinizin sesine tamamen odaklanmak kadar basit olabilir. Anahtar, zihninizi dikkat dağıtıcı şeylerden uzaklaştırıp şimdiki zamanla derin bir etkileşime geçirmektir.
Dahası stoacı farkındalık her şeyin çekiciliği, geçiciliği takdir etmeyi içerir. Kendimize her anın geçici olduğunu ve hayatın geçici olduğunu hatırlatarak her deneyime takılıp kalmadan değer vermeyi öğrenebiliriz. Bu sadece şimdiki zamanda daha dolu yaşamımıza yardımcı olmakla kalmaz. Aynı zamanda yaşamın doğal akışını daha kolay ve daha az dirençle kabul etmemize de yardımcı olur. Stoacı farkındalığı günlük hayata entegre etmek küçük, kasıtlı eylemlerle başlayabilir. Her gün birkaç dakikanızı değiştirmeye veya yargılamaya çalışmadan şu anda deneyimlediğiniz veya hissettiğiniz şey üzerinde düşünmek kadar basit olabilir. Zamanla bu anlar güçlü bir zihin alışkanlığına dönüşebilir ve bu da daha fazla zihinsel netliğe, duygusal istikrara ve genel yaşam tatminine yol açabilir. Stoacı farkındalıkla şimdiki zamanda yaşayarak sadece kendi hayatlarımızı zenginleştirmekle kalmıyoruz. Aynı zamanda başkalarıyla olan etkileşimlerimizi de geliştiriyoruz. Bu uygulama sabrı, empati ve anlayışı teşvik ediyor. İlişkilerimizi geliştirir ve çevremizdeki dünyaya daha olumlu katkıda bulunmamıza olanak tanır. Şimdi kucaklayarak kendimizi stoacı erdemlere daha yakın bir şekilde hizalayarak sadece katlanılan değil, aynı zamanda derinden zevk alınan bir yaşam sürdürürüz. Stoacılığı ve onun yavaş yaşam sanatı üzerindeki güçlü etkisini incelememizi tamamlarken tartıştığımız derin dersler ve uygulamalar üzerinde düşünelim. Günlük stoacı uygulamaların güçlerimizi nasıl temellendirdiğini, sadeliği benimsemenin nasıl daha odaklanmış ve anlamlı bir hayata yol açtığını ve kaderimizi sevmenin veya amor fati'nin zorlukları nasıl büyüme fırsatlarına dönüştürdüğünü anlama yolculuğuna çıktık. Ayrıca stoacı felsefede dinlenmenin ve boş zamanın önemine, sabrın erdemine ve farkındalık pratiğine de değindik. Bunların hepsi şimdiki anlarımızı zenginleştiriyor ve hayatla bağımızı derinleştiriyor. Videoyu sonuna kadar dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı, ayrıca videomuzu veya kanalımızı paylaşmayı da unutmayın. Sağlıcakla kalın.